Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Bedrock Edition'da Ghost Dragon 8.9 Upgraded 8.9 güncellemesini izliyoruz. Oynuyoruz pardon. 8.9 var. Bir de 8.9'un güncellenmiş sürümü var. Bunu oynuyoruz biz. Burada bir sürü şeyimiz var. Ben bir Titan Drillman'i aldım. Upgrade tool'umuz da var. Her şeyi upgrade edebiliriz bununla. Upgrade edilen. Şunu sakın koymamalıyız. Bu ölümsüz. Kill çekiyorum, ölmüyor. Neyse. Daddy TV Man. Bir de bunların gücünü test etmek için seviyelerine göre tuvaletler koyacağım. Daddy TV Man için bir mutant toilet mi koysam ya da? Yok yok. Şunun için ben çok güçlü bir şey koymam lazım. Onu da ne seçiyorum? Astro Juggernaut olsun. Juggernaut dedim. Ya da Carrier olsun. Carrier daha iyi. Bunun içinde Daddy TV Man içinde bir Big Skibidi. Ya da yok. Kopter değil. Skibidi Toilet ve Medium Toilet. Önce bir Daddy TV Man'e bakacağım. Dur kendime bir strength vereyim. Effect Strength 255 verdim. Bakın tek atıyorum. Bunu koydum. Big Skibidi Toilet. Güzel. Big Medium Toilet. Medium'u yenemez herhalde yani. Bunu ben bir upgrade edebiliyor muyum? Medium'u edebiliyordum sanki ama neyse, seni bir öldürelim. Sıra sende değil, bunda, bu arkadaşta. Aa çok güzel. Bu hali ben çok seviyorum. Böyle gelen halini. Böyle. Çok güzel ya. Değil mi? Çok güzel değil mi? Bunu öldürebiliyoruz. Evet, bu fazla olan değildi. Böyle geliyordu. Bunu upgrade edebiliyor muyum? Benim upgrade tool'um var da. Ben edemiyorum bunu. Tamam. Carrier. Tam ses gitti. Carrier ölüyorken gördüm ben. Bir ölüyordu gördüğümde. Aa, TV Man'i gördüm. Şöyle bir arkadaşlar bakın savaşsınlar bir. Merak ettiklerime şöyle bakacağım.
Ondan sonra bir neye bakayım başka merak ettiğim varsa bakacağım. TV Man gene kafalarını çıkarmış. Bu carrier bence her türlü ölecek arkadaşlar. Ben öyle düşündüğüm için başka bir şeye bakacağım. Bunu mu alsam lan? Yok. O kötüdür o. Kötü o kötü. Kötü. İyi değil o. Öldür. Hadi biri öldürsün artık ya. Keşke canlarını görebilseydim. Çok güzel ya. Çok iyi de. Ölüm mü? Ölmüyorlar. O zaman bir titan koyarım ben. Titan kameraman upgrade koyarım. Çünkü TV Man bunu öldüre... Aa, buraya kırmışlar. Burayı. O zaman buraya bir koyayım. TV Man her türlü alacak çünkü. O yüzden bir kameramanı yardıma yolladım. Kameraman daha kırdılar. Tam yazıyor zaten. Oha! Kameraman geberiyor. Kameramanın cana baksanıza ne kadar azaldı. Bir saniyeliğine başka bir yere baktım sadece. Ses çok fazla geliyor. Öldürün artık şu carrier'ı ya. Ben mi öldüreyim illa? Ulan ben öldüreceğim. İlla ben öldüreceğim ha. Şöyle ben bir içinize gireyim. Girdim, öldürdüm. Kameramanın canı kalmamış. Bunlar ölümsüz. Bunlara vurulmuyor zaten. Dur ya. Ha doğru. Kill çekelim. Tamam. Şunları bir atalım. Şu upgrade tool kalsın. O zaman şimdi hangi neyle neyi savaştırsam? Neyle ne? Aa! Aa, bu mu geldi? Plunger kamera woman. Bunu alırım. Normal kamerayı woman'ı alırım. Bakın. Upgrade tool ne işe yarıyor? Bak. Bu normal. Bu da upgrade'li hali, tamam mı? Bunu bastığımda bir daha upgrade alıyor. Bir daha basabilirim. Bir daha basamıyor mu? Buna basamam. Buna basabilmem lazım. Aa bak bak. Öl. İşte böyle upgrade ediliyor arkadaşlar. Ben de şuradan bir şey alayım ya kendime.
Bir şey almayacağım, dur. Gelelim şuradan. Big Drillman değil de TV Woman alayım. Bunu alayım. Bir glitch alayım ben. Glitch. Glitch. Toilet aldım. Tamam, bir de karşısına ne alayım, ne alayım, ne alayım? Masked alayım. Dur, Askıt Trup aldım. Bunu aldım. Bir de ne alayım? Masked. Yok. Claw, Claw, Claw. Claw. Claw Toilet. Aa. Dur. O zaman Toilet. Şurada bir yerde olacak, Strider değil. Masked alayım. Bir de şuradan Kamikaze değil. Bu değil. SWAT. Bu değil. Bu mu? Jetpack Toilet. Failed. Rocket. Gibi Dark Toilet. Bunu almayacağım. Bunlar birbirine saldırıyor. Kaldırıldı mı lan o? Bassam. Dur. Heh, Double Buzzsaw Toilet miydi? Bakayım. Evet. Tamam. Şimdi önce bu ikisini Glitch'le saldırmayacağım. Glitch zor olduğu için bunların arasından en güçsüzü Trop. Trop'la savaştıracağım önce. Bir tane 1v1 yapacağım. Trop koydum. TV Woman'ın Trop'u alacağını düşünüyorum ben. Alamadı. TV Woman direkt elendi o zaman. Atalım. Bunu koyuyorum ve Trop'u koyuyorum. Ben Glitch'in yeneceğini düşünüyorum. Glitch'in yeneceğini düşünüyorum ben de. Glitch'le buna vuramaz ya. Glitch'le başka yapacağım. Glitch'le bu bozuk. Öldürdüm. Ben öldürdüm. Öl. Glitch'le glitch yapmayacağım. Double Buzzsaw'la 3 tane glitch. Glitch'lere tek mi atıyorsun? Yok, atamıyor. He, böyle böyle vur. Dur ben de az daha glitch koyayım. Şöyle. Kaç tane glitch bunu hızlıca öldürecek. Hatta az daha koyalım. Koy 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 koy. Bir sürü glitch koydum. Bunun canı da ne fazlaymış ya. Glitchler öldürün artık şunu, kill çekeceğim. Neyse, glitchler her türlü alır bunu, vuramıyor çünkü. Öldürdüm. Ben öldürdüm bu arada. Ben öldürüyorum bunları.
Bir kill çekeyim. Tamam. Bunları bir yapmayacağım ben. Bunları bir at. Su. Bu değil de. Şunu alsam. Bunun karşısına neyi atabilirim? Bunun karşısına bundan, iki tane bundan, üç tane de bundan atacağım lan. Dur. İki tane bundan. 1, 2, 3 bundan. Bir tane de bundan. Ve bir tane de bundan. Hadi. Drillman alır bence hepsini ama çok güçlüler. Çok fazlalar çünkü. Ben şöyle bir yukarıdan geleyim. Tamam. Çoğunun canını görebiliyorum. Astroların canını görebiliyorum ama onların da. Çoğu Astro. Yalnız oha Drillman. Yuh Drillman. Bir tane sürmedi daha Drillman. Öldü bu arada. O sürdü. Gördüm. Destra öldür Drillman, öldürürsün. Ben Drillman'i tutuyorum. Ben Drillman'i tutuyorum arkadaşlar. Hadi Drillman, haydi Drillman. Bir dakika. Juggernaut. Onun Juggernaut yok. Juggernaut sen şuradaymış Juggernaut. Aa! Dur! Bunu yeni görüyorum. Ağzından ateş atıyor bu. Doğru, bu ağzından ateş atıyordu. Yeni görüyorum ama. Daha önce görmemiştim. İlk defa kullandı bu gücünü. Demek ki zorlanıyor. Zorlandığında mı kullanıyor ki onu acaba? Şu an Juggernaut'la 1v1 atmıyor. O Destructor mıydı bakayım? Evet, Destructor'la 1v1 atıyor. Juggernaut onu arkadan vuruyor. Arkadan arkadan vuruyor Juggernaut. Lan. Lan. Lan Drillman eline kazma almış. Kazması var da eline alıyor muydu bu kazması? Ulan var ya seni. Seni Gojira seni. Ayrıntısı çok iyi ya senin ha. Ayrıntı da var ya. Ayrıntı baba Piron. Gojira çok ayrıntı koyuyor. Ayrıntı onu da bilmiyorum. Alıyor muydu onu da bilmiyorum. Çünkü hiç denemedim bu sürümünü modun. Hep upgrade edilmemiş ilk haliyle çıkan Şey denedim. 8.9'u denedim. Hadi Drillman. Drillman de ne dayan... Öldü. Öldü. Ama yani adam da 35 dakikadır yaşıyor yani. Ölsün bir zahmet. 35 dakikadır yaşıyor adam. Lan bu niye ölmüyor? Tamam. Lan. Lavuk kaçtı. Buna vuramadık. Bir ölüm animasyonu düzenleme. Goji. Please. Lan o kadar da İngilizcem yok ki. Ölüm animasyonu düzenle İngilizce diyemiyorum ben. Dur şunu bir koysam. Bunu upgrade edebileceğim mi acaba? Merak ediyorum. Gel bakalım, gel gel. Bitirdi bile ya. Edemiyorum mu? Attım o zaman. Sen de öldün. Lan. Nerede? Gel buraya. Seni upgrade edeceğim. Lan nerede? Gölgesini bulmam lazım. Gölgesi hitbox'ı. Aman kil çekiyoruz. Çektim. O zaman şimdi bununla bir sürü normal tuvaleti kapıştıracağım. Toilet. Skibidi toilet. Big Skibidi toilet. Copter Skibidi toilet. Fake Scientist toilet. G Toilet Phase 1. Masked Toilet. Bir şunları güç sıralamasına koyacağım. Bir de Scientist Toilet. Şu upgrade tool'u da atacağım. Ve onun yerine en güçsüz olarak Skibidi Toilet en güçsüz tabii ki de. Şu araya da bundan sonra şunu koyayım. Evet, bunu koyacağım. Ya da glitch koyayım. Glitch koydum. Şöyle ilerleye ilerleye gidecek. 10 tane spawn edeceğim. Güçlerine göre bazı spawn edeceğim. Tuvaletleri. Bunlar çok güçlü diye 10 tane spawn ettim. Savaş lütfen.
Yes,
Davatın davatın.
yes,
Nereye gidiyorsun Savaş.
Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi dop
Lan salak salak savaşsana salak.
Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi dop Skibidi dop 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 yes yes.
Neyse yendi. Bir tane koydum tabii.
Skibidi dop
Öldürüyorum. Kafamı ütüledi ya.
Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi dop Skibidi dop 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 yes yes.
Değil mi? Değil.
Skibidi dop
Sağ tıklayacağım lan ben bunlara.
Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi dop Skibidi dop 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 yes yes.
Geri zekalı çünkü saldırmadı, saldırsa öldürürdü. Bakayım bunun sifon çekiliyor mu? Big'in. Çekilmiyor galiba. Yok yok, Big'in çekilmiyor. O zaman bir tane bundan, bir tane de Big Toy koydum. Öldü. Öldürdü bile. Yanımızda güçlü bir rakip var. Kendisi bayağı güçlü. O zaman Kopter'den iki tane koydum. Bundan bir tane koydum. Direkt. Ben bunun Glitch'e karşı çok şanslı olduğunu düşünmüyorum. Glitch bayağı vurur. Vuracak bence de. Yani bence Glitch bunu öldürecek gibime geliyor benim ya. Glitch bayağı güçlü. Dur uzağa koyayım da bari Glitch'ten. Demiştim ama Glitch çok güçlü olduğu için saymayacağım. Gel. Sen şuraya, sen zaten aşırı o kadar yavaşsın ki sen zaten. Gel. Ablacım oraya vurmayayım. Ah oraya iki tane mi? Lan ben oraya iki tane mi spam ettim? Birini öldürelim. Birini o zaman öldürdüm bir tanesini. Buna. Geliyor. Dur dur, aşırı yaklaşma. O da sana geliyor çünkü. Ay yakalamayacağım. Gerizekalı salak. Tek atar. Oh kaçıyor. Çok iyi. Klozetine değil de kafasına vursan daha etkili olur bence. Sonra bundan koyacağım. Bu fake, normal ve şu Toilet Phase 1'in tek atacağını düşünüyorum. Aslında şu fake'i koymayayım ya. Şundan sonra zaten o fake çıkıyor. Gerek yok. Oğlum bu ölmüyor mi? Yaklaşamıyor zaten. Her türlü ölecek de. Neyse öldürdü. Her türlü ölecek çünkü yaklaşamıyor. Gel seni de bir ben öldüreyim. Gel lan buraya. Lan. Bak benden kaçıyor. Gittikçe yükseliyor. Yükseldikçe yükseliyor. Şimdi alçalıyor. Lan gel şuraya. Lan bunu açtım yanlışlıkla. Geber. O zaman bundan koydum. Bu sefer uzağa koyacağım. Buraya koydum.
Geliyor geliyor. Gerizekalı. Uf. Bunun hasarını ben çok küçümsemişim. Çok vuruyor. Ama yakında durma, öleceksin bak. Scientist çok güçlü, öleceksin. Bence sen hızlıca uçup kaç moda geç. Aa! Hayır hayır. Ya bir tane daha koyarım ki Scientist çok güçlü. Heh heh, bu modda saldı Scientist'ten. İkisi de birbirine yalnız lazer sıkıyor. Aha. Birinci fazını bitirdi Scientist'ın da. İkinci fazı çok güçlü işte. Kaç bence. Dur ben seni de yenileyim ben. Ben seni yenilesem mi? Yok yok. Tutturamıyor. Geri zekalı Scientist tutturamıyor. Tutturuyormuş. Yine de ben şuraya 3 tane daha koyarım. Hatta 5 tane. Oğlum öldürme lan geri zekalı. Şuraya hatta bir sürü koyarım. Bir sürü bir sürü bir sürü koyarım. Öldürüp duruyor ya. Öldürme lan. Bunlar daha yeni öğreniyor savaşmayı oğlum. Hatta buraya koyarım. Heh. Öldürsene. Çok güzel gidiyorduk. Ulan. Ulan. Var mı lan Scientist? Sonsuza kadar böyle koyacağım. Sen ölene kadar. Lag yersem iyiyim. Oh my PC. Oha Scientist, bir vurmada 15 kişi öldürüyorsun. Bir yumrukta 15 kişiye çıkan Enes'e selamlar. Aman. Arkadaşlar bu ne? Öyle artık canı bile gitmiyor. Ulan. Ben öldürdüm. Dur bir kill çekmem lazım. Tek atacaklar. Çık içinden. Çık. Korkma çık. Dedim. Puk. Kill. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadar. Video 20 dakika olmuş. Görüşürüz ve bay bay.